Donald Trump bugün Japonya ile mega bir anlaşma yaptı. Bu da Çin'i ve Jinping'i şimdiden endişelendirdi. Trump, Japonya ile nadir toprak metallere erişim konusunda bir anlaşma imzaladı ve bu benzer anlaşmaların ilki değil. Trump daha önce Avustralya, Kamboçya, Tayland, Malezya, Pakistan ve Ukrayna ile de benzer anlaşmalar imzalamıştı. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e bağımlılığını azaltacak ama bu sadece başlangıç. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanı Scott Bessent bugün yaptığı açıklamada Japon şirketlerinin enerji, nükleer sanayi ve yarı iletken üretimi alanlarında yatırım taahhütleri üstlendiğini ve toplam 490 milyar dolarlık bir anlaşma imzaladıklarını bildirdi. Ayrıca Donald Trump'ın Japonya'nın yeni başbakanıyla harika ilişkiler kurduğu görülüyor. Yeni başbakan Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne aday göstereceğini zaten açıkladı. Ama bu en önemli şey değil. Mesele şu ki Japonya'nın yeni başbakanı oldukça militarist biri. Savunmaya GSİH'nin %2'sinin ayrılması fikrini destekliyor. Pasifizmden vazgeçilmesi ve Japonya'nın nihayet askeri bir yola sokulması gerektiğini söylüyor. Bu da Çin'i oldukça korkuttu. Çin'de şimdiden kendi tarihinizi hatırlayın, düşünün diyorlar. Japonlar ise artık Amerikalılarla birlikte Güney Pasifik bölgesinde düzeni sağlayacağız diyorlar. Donald Trump bugün Japonya'daki Amerikan askerlerine hitap ederek iki ülke arasındaki askeri işbirliğini vurguladı. Ve işte bu ortamda Xi Jinping aksine Donald Trump'ı Tayvan'a verdiği destekten vazgeçirmeyi ve bunun karşılığında ticaret savaşının hafifletilmesini umuyor. Tüm bunları bugün ele alacağız. Benim adım Alexey Pechii. Hadi bu konuyu birlikte tartışalım. Ancak başlamadan önce kanala abone olup beğeni bırakmanızı ve bu bölüm altına detaylı bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Bu videonun daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Benim Telegram kanalım Pechii News'a abone olun bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz bunu herhangi bir bağışla, sponsorlukla veya ücretli abonelikle yapabilirsiniz. Tüm bunları videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgilerle yapabilirsiniz. Orada ayrıca Alexey Pechii kanalını destekle yazıyor. Size en uygun olan yöntemi seçebilirsiniz. Desteğiniz için minnettar olacağım. Öyleyse Donald Trump'ın Japonya'nın yeni başbakanı için ne kadar övgü dolu konuştuğuyla başlayacağım. Tokyo'yu ziyareti sırasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Japonya'nın ilk kadın başbakanı Sanae Takaichi'yi önemli bir figür olarak övdü. Şimdi alıntı yapacağım. Japonya'ya ve bu ülkeye büyük bir saygı duyuyorum. Şimdi ise yeni ve inanılmaz başbakana daha da fazla saygı duyuyorum. Şunu söylemeliyim. Bu kadın, bu şimdiye kadarki en güçlü ilişki olacak. Japonya herhangi bir hizmete ihtiyaç duyarsa Amerika Birleşik Devletleri destek olacak. Bu kadın bir kazanan.
Donald Trump'ın Takaichi'ye olan bu sevgisi tesadüf değil. Mesele şu ki Takaichi uzun zamandır Japonya'nın savunma harcamalarının GSİ'nin %2'sine çıkarılmasını ve pasifist anayasanın gözden geçirilmesini savunuyor. O, 9. maddeye değişiklik yapılmasını, Japonya öz savunma kuvvetlerinin ulusal savunma güçleri olarak tanınmasını ve buna bağlı olarak askeri operasyonlara daha aktif katılım imkanlarının genişletilmesini savunuyor ve bu adımlar Donald Trump'ın sert tutumuyla büyük ölçüde örtüşüyor. Ayrıca Takaichi, Japonya'nın Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yapacağını zaten duyurdu. Özgür ve açık bir Hint-Pasifik bölgesi fikrini kararlılıkla ilerleteceklerini belirtti. Ama esas soru bu nasıl olacak? Ve işte burada Takaichi, Japonya'nın artık pasifist bir ülke olmadığını ve askeri bir yola gireceğini ima etti. Takaichi, Yokosuka deniz üssünde George Washington uçak gemisinde Amerikan askerlerine hitaben yaptığı konuşmada şöyle dedi. Alıntı yapıyorum. Bölgemiz güvenlik açısından eşi benzeri görülmemiş bir durumla karşı karşıya. Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri bu bölgede barış ve güvenliği sağlamak için güçlerini birleştirecekler. Barışı sadece sözlerle korumak mümkün değildir. Onu ancak sarsılmaz bir kararlılık ve eylemlerle savunabiliriz. Her iki ülke de bölgede güç gösterisini artırmaya çalışıyor. Çin'den gelen artan tehditlere karşı koymak için Japonya savunma kapasitesini artırmaya çalışıyor ve bölgede barış ile istikrara daha aktif katkı sunmaya hazır. Bu çabalar sayesinde Başkan Trump'la birlikte zaten dünyanın en büyük ittifakı haline gelen Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri ittifakını daha da yüksek seviyelere çıkarmaya kararlıyım. Alıntının sonu. Önemli olan şu ki Çin zaten endişelendi ve Japonya'nın geçmişini, önceki savaşlarını hatırlaması ve aslında silah sallamaması gerektiğini belirtti. Burada Çin Dışişleri Bakanlığı temsilcisi Guo Jiakun'un bir alıntısı verilecek. Japonya'yı komşularının güvenlik çıkarlarına samimi bir şekilde saygı göstermeye, saldırganlık tarihini derinlemesine düşünmeye, barışçıl kalkınma yoluna bağlı kalmaya ve somut eylemlerle Asyalı komşularının ve uluslararası toplumun güvenini kazanmaya çağırıyoruz. Bunun nereye varacağını açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Ama bu kadarla da bitmiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Avustralya ile nadir toprak metalleri tedariki konusunda bir anlaşma imzaladıktan bir hafta sonra bugün Japonya ile de benzer bir anlaşma imzaladı. Amaç, dünya genelinde elektronik, askeri teçhizat ve teknolojileri sağlayan kritik mineraller üzerindeki Çin'in tekelini dengelemek. Ancak burada uzmanlar biraz karamsarlık ekliyor. Uzmanlar Trump'ın bu anlaşmalarla Amerika Birleşik Devletleri'nin bir yıl içinde gerekli minerallere kolayca ulaşacağı iddiasına şüpheyle yaklaşıyor. Bunun bir hayal olduğunu söylüyorlar.
Çin, dünya rafine nadir toprak metalleri üretiminin %90'ından fazlasını kontrol ediyor ve neredeyse tekel konumunda olması Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret savaşında en güçlü kozlarından biri haline geldi. Nadir toprak metalleri 17 elementten oluşan bir grup olmasına rağmen aslında altından bile daha yaygındırlar. Görece yüksek maliyetleri ve işlenmeleriyle arıtılmaları sırasında oluşan çevresel zarar, Çin'i bu metallerin dünya çapındaki üretiminde baskın bir konuma getirdi. Ve Donald Trump, Çin'in madenler üzerindeki hakimiyetinin tüm Batı'nın ulusal güvenliği için bir tehdit oluşturduğunu söylerken haklı. Geçen hafta Goldman Sachs, bu kaynaklara bağımlı sektörlerde üretimin sadece %10 oranında aksamasının Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde 150 milyar dolarlık bir kayba yol açabileceğini hesapladı. Ancak uzmanlar, Donald Trump'ın şu anda birbiri ardına imzaladığı tüm bu nadir toprak metalleri anlaşmalarının Amerika'ya kritik minerallerin tedarikinin hızlı bir şekilde yeniden sağlanmasını garanti edeceğinden şüphe ediyor. Uzmanlar şunu belirtiyor ki, bu metallerin arıtılması için gerekli üretim kapasitesinin oluşturulması en az birkaç yıl daha sürecek. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin bu sektörü tamamen sıfırdan kurmaları gerekecek. Yani tam anlamıyla sıfırdan. Ama Trump kesinlikle kararlı. Ve pastanın üzerindeki çilek de bu. Bu Japonya'dan neredeyse yarım trilyon dolarlık bir yatırım anlaşması. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanı Howard Lutnick, pardon, sanırım önce Scott Bessent demiştim. Hatta Scott Bessent Maliye Bakanı. Neyse, Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanı Howard Lutnick, birkaç Japon şirketine Amerika Birleşik Devletleri'de nükleer enerji geliştirme, mühendislik ve inşaat hizmetleri, yarı iletkenler ve yapay zeka altyapısı alanlarında 490 milyar dolar yatırım yapılacağını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri ya yatırım yapmaya hazır olan şirketler arasında Westinghouse, J.E. Vernova, Bechtel, SoftBank, Toshiba, Entra-One, Carrier Corporation, Kinder Morgan, Mitsubishi Electronics, TDK Fujikura, Murata Manufacturing ve hatta Hitachi gibi firmalar var. Anlaşmaların imzalanmasının ardından Donald Trump, Toyota'nın Amerika Birleşik Devletleri'ye yatırım yapmaya hazır olduğunu açıkladı. Alıntı: Az önce öğrendik ki Toyota 10 milyar dolar ayırmayı planlıyor. Sanırım bunu 5 Kasım seçimleri ve gümrük vergileri nedeniyle yapıyorlar. En az 10 milyar dolar yatırım yapacak başka bir şirketimiz daha var ve adını size birazdan söyleyeceğim. Yani bu oydu.
Trump'ın Japonya ziyareti başarılı geçti. Yatırımlar ve nadir toprak metalleri anlaşması yapıldı. Ama çok daha önemli olan şey Japonya'nın yeni başbakanının oldukça militarist olması ve Japonya'yı bu pasifist konumdan çıkarmaya ve gerçekten Japonya'yı bu bölgede Çin'e karşı bir karşı duruş merkezi haline getirmeye hazır. Trump burada bir 3 nokta koyacağım. Yorumlarınızı aşağıya yazın, kanala abone olup zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.